Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz her hafta Haluk Hoca ile bir araya geliyoruz. Dünya meselelerini, Türkiye meselelerini konuşuyoruz ve elimizden geldiği kadar sizleri aydınlatmaya çalışıyoruz. Geçen hafta Haluk Hoca ile bir röportaj yapmıştık. Yani esasında bir samimi ortamda bir röportaj. Bunu gerçek e, olarak algıladınız. Beni linç ettiniz Haluk Hoca'nın e, YouTube kanalında ama olsun, biz her zaman söylüyoruz. Hoşgörülü insan olmak önemli bir şey. Hakaret, küfür olmadığı sürece her türlü yorumu yapabilirsiniz. Başımız gözümüz üzerine. Şimdi bugün Haluk Hoca ile gerçekten de önemli meseleleri konuşacağız. Şimdi ben
Ama ondan evvel ben bir alayım. Şimdi e, arkadaşlar biz orada bir sohbet gerçekleştirdik. Bunu da yapacağız inşallah her hafta sonu. E, çünkü ilgi de çekti. Bizim için de keyifli oldu. Bizim başka bir yüzümüzü gördünüz. Yani e, bizim hani biz dostuz, arkadaşız zaten. Devamlı dışarıda da görüşüyoruz. Ama ayrıca hani esprili tarafımızı da görmüş oldunuz. E, bu da sizlere e, eminim sempatik geldi. E, çok beğeni de aldık. Her ne kadar Murat'ı biraz e, şey yapsalar da, linç etseler de ama güzel oldu. Devam edeceğiz. Buyur Murat. Gündem.
şimdi orada garip olan şey şuydu. Esasında Haluk Hoca bizi konuk aldı ama e, gelen eleştiriler şöyleydi. Ya Haluk Hoca'yı konuşturmadınız. Esasında Haluk Hoca bizi <laughs> konuşturmadı. Neyse. Ya bu işin esprisi. Şimdi Haluk Hocam, gerçekten dünyada enteresan gelişmeler oluyor.
Kader bu.
Her şeyden önce Orta Doğu'da bir e, katliam, bir sivil ölümleri e, söz konusu. Tabii bütün dünyanın gözü burada. Fakat baktığımız zaman burada devletler üstü bir yapılanmadan bahsediyoruz. İşte Elon Musk geldi, İsrail'i ziyaret etti. Biz Elon Musk'ı diyorduk daha özgürlükçü, küreselcilere karşı acaba mücadele mi veriyor? Şimdi geçmiş dönemlerde o malum süreçlerde Bill Gates'ler vardı, Jeff Bezos'lar var, Mark Zuckerberg'ler var. Şimdi insanlar şunu diyor. Ya kardeşim, kim bu üst akıl ya da şeytani akıl ya da ne bileyim stratejik akıl, küresel akıl? Bunu hep konuşuyoruz. Bu Elon Musk, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, Bill Gates, bunlar kimin adamı? Bunları e, dünya kamuoyu önüne kim sürüyor? Önce bunu soracağım. Sonra Amerika her seferinde Türkiye'yi tehdit ediyor. Bu tehditlere bir de şimdi İsrail'in tehditleri eklendi. Bununla ilgili de soru soracağım ama öncelikle bu üst akıl dediğimiz ya da şeytani akıl dediğimiz ya da ne derseniz küresel akıl dediğimiz akıl ve Elon Musk bunların nesi? Onu bana bir anlatırsan, izleyicilerime bir anlatırsan.
Ee, şimdi hep anlattığımız bir gerçek var. Ee, özellikle ben bütün kitaplarımda şunu yazmışımdır. Diyorum ki aslında gördüğümüzü sandıklarımız bizlere gösterilenlerdi. Bakın bu bütün ülkeler için, Türkiye için de geçerli, Amerika, İngiltere, Fransa, bütün dünya için geçerli. Çin, Rusya fark etmiyor. Size ne gösterilirse onun gerçek olduğunu sanırsınız. Çünkü bu bir algı operasyonudur. Bu algı operasyonu sonucu size gösterilenler gerçek olarak önünüze düşer ve beyin, aslında alt beyin onu olduğu gibi gerçekmiş gibi kabul eder. Çünkü Subliminal mesaj teknikleri uygulanır. Ve dolayısıyla biraz önce saydığın iki tane isim. Bu iki isim, yani Bill Gates'le Elon Musk, hadi doğrusunu söyleyelim. Elon, Elon Musk, şöyle bir özelliği var bunların. Onu anlatayım size. Bakın bunlar servis elemanı. Bunlar servis edilmiş iki tane eleman. Dünyanın hiçbir yerinde, Zuckerberg de bunlardan biri. Bakın Facebook'un sahibi. Şimdi Zuckerberg'in bir garajda mucizeler yarattığını duyduk ve sonra ne oldu? Zuckerberg dünyanın en zengin adamı oldu. Dünyada onlar istemedikçe hiç kimse o kadar para kazanamaz. Zuckerberg için bir kelime söyleyeyim, sonra bunlara geçeyim. Ee, daha henüz on sekiz yaşında, işte yeni başlamış üniversiteye. Bunu Rockefeller'ın bir ferdi yanındaki kişiye tanıştırırken, bakın bu Washington Post'ta yayınlandı. Ne diyor biliyor musunuz? Bu çocuğa dikkat et, gelecekte bunu çok yükselteceğiz. Bakın bunu eğer bir kenara yazamazsanız hep Cinderella masallarıyla ömür boyu aldatılırsınız. Yani şöyle derseniz, birileri size şöyle der: çalış, kazan, sen de yap. Çalışırsın, emeğinle, hakkınla hayatını sürdürürsün. Ama hiçbir şekilde çalışarak milyarder, hele böyle dünyanın tanıdığı bir milyarder olma şansınız yüzde sıfır. Birileri alttan size bir asansör takmadıkça ve o asansörle sizi yükseltmedikçe öyle bir şansınız olmaz. Kazara ani bir yükseliş yaşadınız, sizi tehdit olarak görürler ve ezerler. Bu kadar net konuşuyorum. İşte bu isimlere dikkate alalım ve oradan başlayalım. Zuckerberg'in hayatını anlattım. Çıkışı o. Elon Musk bir Z kuşağı için örnek olarak teşkil edildi.
Rol model.
Tabii rol model. Yani şimdi niye? Tipi daha genç görünüyor. Aslında kırklı yaşlarda değil mi o?
Tam olarak yaşını bilmiyorum açıkçası.
Yani kırklı yaşlarda. Ama e, şey olarak, tip olarak enerjik.
Enerjik, farklı düşünebilen,
Yani bir de işte tipi de genç gösteriyor. Yapısı gereği o. E bir de abuk hani böyle çılgınca fikirleri olan, aslında o çılgınca fikirleri de bilinçli bir politika e, dahilinde servis ediliyor. Yani o her söylediği, her yaptığı aslında bilinçli onun. Ama tabii, tabii, tabii ki yani bütün bir eğitimden geçirilmiş.
beden dili dersi de mi veriliyor? Mesela Dünya Ekonomik Forumu'ndan yetişen insanlar bunlar.
Tabii. Tabii yani bunların hepsi eğitilmiş insanlar. Yani beden dili olsun, e, ağzından çıkan sözcükler olsun, hep bilinçli olarak, hatta ettiği küfürler dahil. Bilinçli olarak. Çünkü o ettiği, mesela en son bir küfür etti. Orada bile bir halkın sempatisini kazandı.
Evet.
Reklam verenlere ağır bir küfür etti canlı yayında. Aslında o bile bilinçli yapılmış bir harekettir. Yani bunlar robotik varlıklardır. Z kuşağını örnek olarak Elon Musk'ı servis ettiler ve onun da önünü açtılar. Yani şimdi Elon Musk'ın o elindeki para, hani söz konusu para, onun parası değil ki.
iki yüz altmış beş milyar dolardan bahsediliyor vesaire.
Ona ait bir para değil. Emanet bir parayı çalıştırıyor. Ha kendisi zengin mi? Zengin tabii. Yani e, Yani bırakın bir insana bir milyar dolar verdiğiniz zaman ömür boyu keyfine bakarsın. Yani bu iki yüz altmış beş milyar dolar diyorsun ama mesela Zuckerberg için işte dokuz yüz milyar dolar deniyor, şey için, hani Metaverse dahil bütün varlıkları için. Dolayısıyla buralarda bambaşka işler dönüyor. Ve o kendine ait olmayan para üzerinden yeni bir dünya kuruyor. Ne yapıyor? Yeni bir dünya derken yanlış anlaşılmasın, kendi şeytani düzenlerini kuruyorlar. Bu şeytani düzenin en ama en önemli şeyi işte ürettiği Tesla marka arabalar falan değil ya da uzaya gönderdiği o şeyler değil, uydular değil, onu söyleyeyim. Hatta Mars projesi de değil. En önemli projesi ne biliyor musun? İnsan beynine girmek. Bak, insanın beynine girmek ve insanları, kitleleri bu şekilde yönetmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Tam da bu noktada mesela bir şey söyledin.
Şimdi.
Çok önemli bir şey söyledin. Dedin ki Elon Musk özellikle Z kuşağına hitap eden bir çizgi izliyor. Bir strateji izliyor.
Evet.
O zaman şimdi e, o malum sürece baktığımızda o dönemde ön plana Bill Gates çıkmıştı. Şimdi e, kamuoyu önündeki bu tür küresel elitler ya da o sermaye oligarşisinin elemanları e, galiba yüzleri yıprandı. Yeni bir kahraman oluşturmak istediler. Elon Musk bunlardan birisi mi? Yıpranan yüzlerin yerine piyasaya sürülen, kamuoyu önüne atılan ya da rol model olarak gösterilen bir eleman mı? Bir de bunlar mesela bu perde arkasında kim var? Yani bunları kim kullanıyor? Hep diyoruz ya dünya işte on üç aile yönetiyor vesaire filan. Şimdi tepede kim var? Ben onu öğrenmek istiyorum.
Şimdi evet, açıklıyoruz. Ee, gerçekten hani güldüğüme bakma, çok sinirlerim bozuluyor. Çünkü tepede iki yüz yıldır tepede aynı isimler var. Tepede Rothschild ailesi var. Rockefeller ailesi var. Uzak Doğu'da çok adı duyulmayan Lee ailesi var. Ve hala adı çok fazla duyulmasa da devasa bir düny-, dünyaların, yani daha doğrusu dünyadaki bütün devletlerden fazla bir paraya, yirmi trilyon dolara hükmeden Larry Fink var. Yani şimdi bunları bilmeden hani biz bu adamları dünyanın en zengini sanıyoruz. Alakası yok. Onları siz, e, Forbes'ın ilk beş yüzü var ya, hani dünyanın en zenginlerinde de göremezsiniz.
Evet, evet.
Ben gülüyorum o listeye baktığım zaman.
Rockefeller ailesi ve Rothschild ailesi asla o dergide görünmezler.
Yani hiç göremezsiniz. Yok. Larry Fink de girmiyor artık. Yani şimdi bunlara çok dikkat etmek lazım. Bunlar geri pla-, planda durup, çünkü bunların bir deneyimi var yüz iki yüz yıllık. Yani ön plana çıktıkları zaman halktan korkunç tepki aldıklarını ve, e, inanılmaz bir kendilerine karşı hani tepki oluştuğunu bildikleri için bırakın onu, kendi aile fertlerinin bile öne çıkmasını istemiyorlar.
Tepki gösteriyor, evet.
Her türlü hani ne diyelim, e, sapkınlık bilmem nelik yapılır ama hep böyle kol kırılır yen içinde kalır sistemiyle kendilerini idare ediyorlar.
Perde arkasında kalmayı tercih ediyor.
Tabii ki e, bakın e, yaklaşık iki bin on yedi yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, e, Fransız Başbakanıyla görüşmek üzere Rothschild ailesinden bir kişi gitmişti. Fransa'ya büyük miktarda para verilecekti. Ama, e, o gece otelde o aileden giden kişi, e, Bir uyuşturucu komasına girip sabah ölüsü bulundu. Yani çok enteresan şeyler, o bile kapatıldı. Ve cenaze töreni kapalı yapıldı. Olay çok fazla büyütülmedi diye kıyamet kopması lazımken e, kapatıldı gitti. O yüzden bu işlere e, daha farklı gözle bakmak lazım. İşte senin dediğin gibi Bill Gates, Bill Gates e, çok yıpranmıştı. Çünkü Bill Gates gerçekten e, hani haddini de aştı. Haddini de çok aştı. Ben dedi Tanrı'nın eliyim falan derken inanılmaz bir tepki yiyince bu sefer Elon Musk ön tarafa çıkarıldı. Aslında Elon, e, Elon Musk şeyden daha beter. E, Bill Gates'ten.
Bill Gates
Yani düşünce olarak hani semavi dinler konusunda daha da arsız bir adam. Yani ama e, ona konuşmaması gerektiğini söylemişler ki din konusunda hiç konuşmuyor. Tanrı'nın adını ağzına almaz. Hani böylelikle ben ortalardayım gibi bir hava yaratır. Ama Bill Gates e, işte hani Allah konuşturur derler ya, Allah konuşturdu, kendi kendini batırdı. Bill Gates'e şu an inanılmaz büyük bir tepki var ama Elon Musk'a şu an bir kısım tepki duysa da büyük bir kısım sempati duyuyor. Özellikle Z kuşağı üzerinde çalışıyorlar. Yarın öbürsü gün başka bir isim daha çıkacak. Bak gene çıkacak. Elon Musk yeterince hani şey olduğu zaman, yıprandığı zaman o da çöpe atılacak.
yıprandığı zaman
Onun yerine başkaları çıkacak ve o zaman biz onların servetlerini konuşmayacağız. Çünkü o servetler onlara ait değil. Bakın Larry Fink'in serveti de hani biz diyoruz ya yirmi trilyon dolar, o da ona ait değil. Larry Fink bu Illuminati dediğimiz on iki ailenin arasına sonradan girdi. Sonradan girdi. O servet de ona ait değil. yirmi trilyon dolar, yani bugün e, hangi ülkeye verseniz uçar. Bu inanılmaz büyük bir rakamdan söz ediyoruz.
o zaman bu para onlara bilinçli şekilde veriliyor. Dolayısıyla bakın dikkat ederseniz bütün zenginler vakıf kuruyor değil mi?
Tabii ki. Vakıf, vakıflar üzerinde.
Vakıf kurmakla ne elde ediyorlar? Bir, kara para aklıyorlar. İki, o para nesilden nesile geçiyor ve dolayısıyla o yapmış oldukları plan ve projeleri sürekli hale getiriyorlar. Yani dikkat ederseniz mesela e, Melinda ve Bill Gates e, çifti ayrıldığı zaman parayı yüz yirmi milyar doları o vakfa bağışladılar.
Vakfı.
Niye? O para onlara ait değil.
Evet, evet.
Şimdi hocam bunu çok güzel izah ettiniz. İkinci konu şu. Yani en önemlisi, bak en önemlisi Amerikan-Türkiye savaşını e, konuşacağız.
Son bölüm bu.
E, son bölüm. Ama bir soru daha sormak istiyorum. Özellikle Türkiye'de biliyorsun operasyonlar yapılıyor. Zaman zaman konuşuyoruz. Ve gerçekten bu operasyonlar işte uyuşturucu çetelerine, efendim e, kara para aklayanlara, mafyaya vesaire filan bu alana doğru çok enteresan operasyonlar yapılıyor. Baktığımız zaman şimdi ben geçenler o e, Dilan Polatların, diğer e, Seçil Erzanların ifadelerine baktım. Gerçekten ilginç ama şöyle bir şey. Mesela Seçil Erzan değil mi? Futbolcuları dolandırdığı iddia ediliyor.
Yani kimisi yedi milyon dolar getirmiş, çuvalla vermiş. Kimisi getirmiş işte efendim şeyle vermiş. Birçok para söz konusu. Bu paralar nereye gitti? Mesela bunu kimse sormuyor. Ve orada hakim ya Seçil Erzan mesela diyor ki ya bu para nerede diye sormuyorlar. Savcı da sormuyor. Nerede? otuz milyon dolardan bahsediyorlar. Kayıp otuz milyon dolardan bahsediyorlar ve bu paranın nerede olduğunu kimse sormuyor. Seçil Erzan diyor ki ben beni kullandılar diyor. Beni kullandılar. Peki kim kullandı? Ya ne oluyor? Yani bu paralar nereye gitmiş? otuz dört milyon dolar nereye gitmiş?
Şimdi Amerika'dan mı oradan mı başlayayım bilemedim.
Bilgin var mı? Buradan başlayalım. Buradan bu, bu evet bu soruşturmalardan başlayalım.
Buradan başlayalım. Şimdi bakın bu işin e, boyutu gittikçe yükselmeye başladı. Gittikçe dal budak sarıyor. Aslında Seçil Erzan'ın bir figür olduğunu, bak tıpkı biraz önceki gibi kullanılan bir figür olduğu ortaya çıktı. Bu işin arkasında bambaşka yapıların olduğu da yavaş yavaş ortaya çıkıyor ki bugün yeni bir iddia ortaya atıldı. Bu da doğru galiba. Uyuşturucu da girmiş o şey enerji olan var ya, enerji grubuna, ha, o enerji grubuna e, uyuşturucu imalatı suçlaması da gelmiş.
İsim vermiyor evet. Enerji grubu.
Çok ilginç. Yani işin boyutu uluslararası kaçakçılara kadar, yani uluslararası suç örgütlerine kadar uzanıyor.
Değişiyor.
Şimdi bu Seçil Erzan olayında bana göre şu ana kadar net bir şey yok ama bu işin arka tarafında offshore'la ilgili, offshore bankacılıkla ilgili skandal patlayacak. Ha, bu işin içinde hiç umulmadık bazı özel bankalar olabilir. Bak çok ilginç şeyler söylüyorum.
Siyaset
Siyasi, bazı siyasilerin e, siyasilere doğru uzanan bir ağdan söz edebiliriz ki bunun içinde yüksek dereceli bürokratlar da olabilir. Yani işte emniyetten olsun, e, şeyden, Ankara bürokrasisinden olsun. Çünkü kimse kimseye hani bu paraları bedava yedirmez. Biz futbolcuların parasından bahsediyoruz ama bu aslında o kadar geniş bir ağ ki sadece futbolcular değil, küçük küçük yani beş, bizim küçük dediğimiz paralar bir milyon, iki milyon, beş yüz bin dolarlar veren binlerce kişiden söz ediliyor.
başkaları da vermiş. Başkaları da vermiş. beş yüz bin dolar.
Bu çok geniş bir ağ ve bu ağın biz sadece bir ucunu gördük. Ha, bunun sonuna kadar gidilirse uluslararası bir suç örgütü ortaya çıkacak gibi görünüyor ama Türkiye'deki bağlantısı çok geniş bana göre.
Ortaya çıkar.
Dediğim gibi yani şu ana kadar dillendirmeseler de yavaş yavaş ibre bir bankaya doğru dönüyor. Bu işin ucunda bir bankanın adı geçiyor. Daha önce de bu bankanın adı geçmişti iki bin on yılında. İlginç biçimde müşterilerine offshore bankacılık e, teklif edip ondan sonra hani sen işte bu parayı teslim et ama resmi işlem yerine bunu yapalım gibilerden daha önce benzer bir olay yaşandı. Dolayısıyla bu çok tehlikeli ve büyük bir oyun. Ada devletlerine kadar uzanacak gibi görünüyor. Bunu yaşayarak göreceğiz ama o enerji grubunun yaptığı da, onu da belirteyim, çok önemli bir gelişme. Uyuşturucu imalatı ile ilgili bir suçlama gelmiş. Yani iş uyuşturucu mafyasına kadar gidiyorsa Allah yardımcısı olsun bu ülkenin.
Evet, şimdi e, en önemli konuya geldik. Yani şimdi baktığımızda çevremiz kuşatılıyor. Net şekilde evet. Son günlerde ilginç gelişmeler oluyor. Nerede? Doğu Akdeniz'de, nerede? İşte Gazze e, civarında vesaire filan. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi yine tehdit etti. Yetmedi, bir de İsrail tehdit etti. Şimdi o tehditlerden bahsedeceğiz. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Kızıldeniz'de işte ticaret gemilerine e, dronlarla saldırı yapıldığını açıkladı ve üç tane drone'u düşürdüğünü açıkladı. Sonra bakıyoruz Kıbrıs'ta önemli gelişmeler var. Yani Kıbrıs'ta toprak satın alarak özellikle Musevi, Musevi asıllı kişiler e, iki bin tane şirket kurarak burada toprak satın alıyor. yirmi beş bin dönüm toprak satın almışlar. İngiltere geliyor. Zaten İngiltere'nin Kıbrıs'ta üsleri var. Diğer taraftan Fransızlar artık üs kurmaya çalıştı. İngiliz e, e, İsrail kuruyor. Amerika'nın zaten var. Yunanistan'da Amerikan üsleri var. E, Suriye'nin kuzeyinde Amerikan üsleri var. Çevremiz tamamen kuşatılmış durumda ve özellikle Amerika Türkiye'yi kuşatıyor. Rusya'yı bahane ederek. Burada şunu soracağım. Neler oluyor ve Amerika-Türkiye savaşı olur mu? Çünkü e, sürekli etrafımızı kuşatan, sürekli bizi tehdit eden ki şu konuda tehdit etti. Biliyorsun e, Joe Biden açık net şekilde şu açıklamayı yaptı. Dedi ki Türkiye Suriye'de Amerika'nın ulusal çıkarlarına bir tehdittir. Şimdi daha iki gün oluyor. Beyaz Saray aynen şunu söyledi. Türkiye e, eğer Rusya ile ilişkilerini kesmese, e, bir de Gazze konusunda Hamas'la ilişkilerini kesmese şirketlere yaptırım uygularız dedi. İsrail de bir açıklama yaptı bir gün sonra, dedi ki Türkiye'de bazı Hamas üyelerine suikast yapacağız dedi. Açık net şekilde.
Türkiye ne dedi?
Şimdi Türkiye'de tabii gerekeni verdi. Yani e, bunun ağır sonuçları olur dedi. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Amerika ne yapmak istiyor?
Şimdi Amerika yıllardır senin anlattığın gibi gizliden gizliye, aslında gizliden değil, bunu devlet biliyor zaten. Biz biliyorsak devlet zaten biliyor. Türkiye İç Çevirme Harekatı'yla birlikte Büyük Orta Doğu Projesi ya da Büyük İsrail Projesi, arzu mevcut ne dersen de, tamam mı? O projeyi gerçekleştirmek amacıyla elinden geleni yapıyor. Ya bunların hiçbiri kendine özgü proje değil. Bunların hepsi küresel bir dünya devletinin dev adımları onlara göre ama bir türlü beceremedi. Yani Orta Doğu'da bataklığa saplanan bir Amerika görüyoruz. Amerika şu anda önünde en büyük engel olarak Türkiye'yi görüyor. Bak, Türkiye'yi ya içten yıkması gerekiyor ki çok uğraştı. Unutmayalım on beş Temmuz'dan bu yana neler yaşandı, ondan evvel neler yaşandı. E, dolayısıyla hani yetmişli yıllardan bugüne nelerle karşılaştık. Amerika Türkiye'yi tehdit görüyor. Türkiye'yi tehdit gördüğü için e, Türkiye'yi bir şekilde zayıflatmak olabilirse, ki Büyük Orta Doğu Projesi'nde öyle bir planları var, Türkiye'yi üç dört ayrı parçaya bölüp Yani asıl Türk devletini Orta Anadolu'ya hapsedelim ve bu beladan kurtulalım diye bir planları var. Dolayısıyla Amerika bunların peşinde ve şu anda da en hani Hamas'a karşı hani açık destek verip e, İsrail'e ve Amerika'ya sert tepki gösteren Türkiye Amerika'yı hem rahatsız ediyor hem de korkutuyor. Çünkü hani bu yükselen ses diğer hani Arap ülkelerine diyeceğim çok güvenilir olmasalar da o tarafa doğru yayılırsa büyük bir tehdit oluşacak, sırf Araplardan değil. Çünkü kuzeyde bir Rusya var. Rusya fırsat bekliyor. Yani Rusya'nın şu anda e, Putin'in mutlu olduğunu biliyoruz, tamam mı? Putin mutlu. Çünkü ne oldu? Eli rahatladı. E, Ukrayna'nın altını üstüne getirmeye başladı. Yani Zelenski kendini yırtıyor.
Önemli bir şey dedin. Oradan e, bir şey söyleyeyim, devam edin. Mesela Türkiye'nin gerçekten de bugüne kadar içeriden yıkmak için Amerika Birleşik Devletleri birçok plan proje yaptı. Yani Türkiye'deki darbelere bakarsan Amerikan destekli olduğunu görüyorsunuz. En son dediğin gibi işte on beş Temmuz bunun bir göstergesi. Sonra demek Amerika baktı bunu işten çökertemiyorum Türkiye'yi. Şimdi bazıları Türkiye'nin işte e, Gazze ile ilgili e, politikasını eleştirebilir. Ya işte askerler gitsin şöyle olsun böyle olsun ama bana göre Türkiye şu anda doğru politika izliyor.
Evet.
Ve dünyada e, e, Gazze'nin sesini, Filistinlerin sesini en fazla duyuran ülke. Araplar sesini çıkaramıyor, Arap liderler sesini çıkaramıyor. Türkiye onlara örnek, onları cesaretlendirmek istiyor. Amerika'nın bu zoruna gidiyor. Amerika bunu istemiyor, İsrail de istemiyor. Mesela İsrail, Mossad eski başkanı dedi ki Türkiye İran'dan daha büyük tehdit.
Ya tehdit olarak algılıyor bunu. Evet, doğru, doğruyu söylemiş.
Şimdi o zaman şunu soruyorum, can alıcı soru. Amerika içeriden çökertemedi, Türkiye'yi bölemedi, P K K ile ilgili projeleri çöpe gitti. Türkiye'ye doğrudan savaş açacak mı? Bu savaş yakın gelecekte ne zaman olur?
İşte en zor soruyu sordun. Ee, bir kere şunu söyleyeyim. Türkiye'nin Rusya ile bağını kopartmaya çalışıyor. Ha, Rusya ile çok mu güçlü bağlarımız var? Son dönemde oluştu. Neden? Çıkar birliği. Yoksa Rusya da bize bayılmıyor yani. Ama şu anda Türkiye ile Rusya'nın birlikte hareket etmesi Amerika'yı çok korkutuyor. Eğer kazara Rusya bu Ukrayna Savaşı'ndan da hani bir sıyrılabilirse, ki artık öyle görünüyor, sıyrılmış gibi, hani orası rutin bir savaş bölgesine döndü. Bir süre sonra Türkiye ile işbirliği yaparsa diyor Rusya, çok büyük tehdit. İşte o zaman Avrupa'da tehdit altına girer korkusu var. Çünkü bir otoriteyi yıkmış olacaksın. Büyük bir otoriteyi, yani hem Avrupa algısını Amerikan algısını. E Çin boş duracak mı? Hemen bu mütte yani ittifakın içine girecek. İşte o zaman Amerika ve Avrupa'nın sonu gelir. Amerika bunun hesabını yapıyor.
Peki ne yapacak?
O zaman Türkiye'yi bir şekilde tehditle yıldırmaya çalışacak. Ekonomik yaptırımlar getiriyor, getirmeye başladı. Türkiye bunlardan etkilenmez ya da direnirse maalesef bu işin sonu Suriye'de bir kıvılcımla patlayacak olan e, Bir çatışmayla birlikte bir savaşa doğru gider.
Savaşa
Ama bunu yapabilmek Amerika açısından da kolay değil. Onu da söyleyeyim. Öyle e, çünkü Türkiye'nin gücünü iyi bildiği için askeri gücünü ve savaş yeteneğini öyle Türkiye ile kolay kolay savaşılmayacağını çok iyi biliyor. İsrail daha iyisini biliyor. İsrail zaten korkuyor. Yani Türkiye'den ciddi anlamda korkan bir ülke ama
Ama bütün bu kendine göre tehdidi bertaraf edebilmek için de bir planı var.
ya bir planı var.
Bir planı var. Bu savaş planı, mesela sizin öngörünüz savaş,
Ya bak şöyle, iki bin yirmi beşte su savaşları hep gündemde. Hep yıllardır yayın yapıyoruz. Neden? Bu Birleşmiş Milletler raporundan tut, e, şeye kadar, D S Ö bile üstüne vazife değil. Hep iki bin yirmi beşi işaret etti. iki bin yirmi beşte bu kuraklık nedeniyle özellikle Orta Doğu coğrafyası yani Irak ve Suriye bölümünde çok ciddi kuraklıklar olacağı, çünkü su kaynağının Türkiye'de olduğu ve Türkiye'nin suyu kıstığı bahanesiyle insan haklarını ihlal ettiği ve insan yaşamını sona erdirmeye çalıştırdığı bahanesiyle Birleşmiş Milletler'de su silah olarak kullanılamaz maddesini devreye sokarak bu yapay, sahte bir takım terör örgütleriyle orada ülke kurmaya çalışıyor ya, onları bizim üzerimize salacak belli.
onlar üzerinden bir savaş planlıyor zaman.
Aha. Ama bak şöyle, oradan bir savaş çıkartırken onlarla müttefiklik ve koruma anlaşması yaptığı için tıpkı şimdi olduğu gibi bu sefer diyecek ki biz onlarla garantörlük anlaşmam gereği devreye gireceğim. Ha diyeceksin ki biz NATO üyesiyiz. NATO çatır diyor. NATO üyeliğimiz çatır diyor. Ee, Amerika ile olan işbirliği artık çatır diyor. Zaten bunu söylemeye gerek yok. Herkes görüyor. Gittikçe kötüye giden ve kötüye gittikçe de daha da tehditkar hal alan ve tarihe ileride Amerika-Türkiye savaşı olarak geçecek bölgesel ve daha sonra da küresel bir savaşa sıçrama ihtimali var. Ha tarih diyorsun, iki bin yirmi beşten sonrası çok tehlikeli. Yani iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi çok çok tehlikeli. Çünkü Türkiye'nin yapmış olduğu, üretmiş olduğu yeni silahlar ve uçak, biliyorsun Kaan baş, yani ilk denemeyi yapacak, iki günü sonra uçacak.
Evet.
Ee, bu tür silahların devreye girmesinden de çok korkan bir Amerika var. Yani gittikçe güçlenen silah anlamında yeni model, yeni nesil silahlarla güçlenen bir Türkiye ile Amerika'nın baş etmesi o kadar kolay değil. Yani şimdi herkes diyor ki o gemileri nükleer başlıklı falan. Yemen'den üç tane füze atılıyor, tehdit oluyor. Yani ki onlardan bir tanesi de düşmüş o uçak gemisine. Ki o uçak gemisi balistik füze bölgesel savunma gemisi. Dünya, dünyanın en gelişmiş gemisi diyorsun ama en ilkel bir e, işte İHA hani düşüyor, gemiye çok zarar vermemiş. Yani sonuçta şey, ufak bir İHA'dan söz ediyoruz. Yani hepsinin bir zayıf tarafı var ve bundan korkan bir Amerika var. Zaten Türkiye'nin bu şekilde direnişi diğer ülkelere örnek olur mu korkusu gittikçe yer etmeye başladı. E zaten Çin'le Rusya ile uğraşıyorsun. Onlar sana baş kaldırmış. E bir de Türkiye var. E Amerika'nın işi kolay değil yani.
Eyvallah.
Haluk Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten çok ilginç bir şey söyledin.
Ben teşekkür ederim.
Yani Amerika Türkiye ile müttefik gibi gözüktüğü için, e, NATO'da birlikte oldukları için kolay e, savaş açamayabilir. Ancak suyu kullanarak, terör örgütlerine dönük operasyonları kullanarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarında Türkiye'ye karşı bir savaş ilan edebilir dediniz. Çok enteresan bir açıklamaydı. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.